La ilahe illallah. Bunu Müslümanlığın bir parolası, cennetin bir anahtarı gibi tekrar edersin. Ama bu cümlenin bir parola değil, bir devrim ilanı olduğunu ne zaman anlayacaksın? Bu cümle illallah demeden önce la diyerek başlar. Hayır diyerek. Bu tarihin en büyük hayırıdır. Neye hayır? Seni Allah'tan alıkoyan her şeye. Paranın ilahlığına, makamın otoritesine, modanın kıblesine, nefsinin diktatörlüğüne, toplumun baskısına hayır. Önce reddetmeden ispat edemezsin. Önce yıkmadan inşa edemezsin. Önce tüm sahte ilahları kalbinden ve hayatından sürgün etmeden Allah'ı tek ilah olarak kabul edemezsin. Tevhid, la kılıcıyla tüm putları devirip ardından illallah diyerek kalenin tek sahibine, Allah'a teslim olmaktır. Bu, dilde başlayan ve hayata yayılan bir devrimdir. Kim tağutu reddeder ve Allah'a inanırsa kopmayan sağlam bir kulpa yapışmıştır. Bakara iki yüz elli altı. Senin en büyük la dediğin, en büyük devrimin ne oldu? Biz enzar.